Devam et kızım.
Üniversitedeyken aynı anda üç sevgilim vardı.
Maşallah, maşallah.
Efendim peder?
Yani çok iyi gidiyorsun. Devam et kızım. Daha ayrıntılı anlat ki bütün günahlarından arın.
Yani... Sevgilim derken üçü de fuck buddy'mdi.
Fakir miymiş üçü de birader? Ne fakir amına koyayım. Sen fakir, ben fakir. Onlar mağdur fakir. Mağdur fakir ne lan? Anadan fakir birader. Evet kızım.
Babam ben depresyondayım diye beni psikoloğa gönderdi. Terapiler çok verimli geçti. Psikoloğumla her hafta bir saat sevişiyorduk. Neyse psikoloğumdan da hamile kalınca çocuğu aldırmak zorunda kaldım. Bir de babamın ekibinde bir polis arkadaşı vardı. Dur iyi aklıma geldi, onu da itiraf edeyim.
Ee, kızım e, biliyorsun değil mi kilisemizin de bir af limiti var.
Peder lütfen engel olmayın. Hayatımda ilk kez bunları itiraf ediyorum.
İşte şimdi yarrağı yedik. Evet.
Ondan da çocuk aldırınca baktım böyle olmuyor. Ben de doğum kontrol hapına başladım.
Maşallah. Maşallah. Ne kadar da hayırlı bir kız evlat yetiştirmişsiniz.
Peder lütfen bunları babama anlatmayın. Ne olur aramızda kalsın.
Kalır kızım, kalır.
Artık bu kadarına da dayanamam.
Aman abi ne yapıyorsun ya bir orospu ya. Amirim, amirim gerek yok yani.
Ne oluyor? Babam mı o?
Yok kızım yok. Günahlar çıkıyor ya. Böyle sesler duyman normal.
Ocağınıza Noel ağacı dikmeye geldim ulan.
Ah siktir, babam geldi.
Bu nereden çıktı şimdi ya? Oğlum Cevat, kendine ne biçim tarikat kuruyorsun böyle? Rahipler, hahamlar, böyle kefenliler.
Nerede lan o hayvan eti yemişler?
İşte burada memur bey.
Eller havaya beyler. Polis.
Kadınlar nerede? Ben sana söylemiştim anne. Babam karı kız işi bile beceremez ki. Sen sus Ruhi.
Ben sana ne demiştim manyak? Git bu kadının bir ormanda kafasına sık demiştim değil mi?
Beyler şu silahlarınızı bir yere bırakın.
Baba.
Kızım.
Ulan fuhuş operasyonundan bu kadar mafya babası yakaladığımız için tarihe geçeceğiz, tarihe.
Yalnız memur bey, bir yanlış anlaşılma var. Biz buraya şey için geldik. Ee, gü- günah çıkartmak için.
Savcılıkta çıkarırsın günahlarını, merak etme.
Ama bize Noel Baba'nın torunları izlediler.
Evet. Abimizi aile kabristanına, Noel Baba'nın yanına gömeceğiz dediler. Biz de ne bilelim yardımcı olduk.
Ne diyorsun lan? Ne Noel babası?
Sakallı var ya hani göbekli ho ho ho.
Bakın komiserim, ben çok baba tanıdım ama daha Noel Baba'yı tanıyamadım.
Devam et. Hadi yürü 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 yürü. Geç, geç. Bekle.
Bakın. Bize inanmıyorsanız kendi gözlerinizle görün.
Kim var orada? Aç bakayım orayı.
Memur beyim, bizler rahibiz. Bizi niye burada tutturuyorsunuz?
Kes kes kes, takiye yapma.
Bırak, bırakın beni. Ben Yıldırım ekipten amiri Kenan'ım, bırak.
Ya bırak şov yapma, atılmışsın cemaatten. Konuşup duruyorsun.
Aslı karıcığım, bir yanlış anlaşılma var. Her şeyi açıklayabilirim.
Sen neye karıştın böyle Kerim? Biz mahvolduk. Sen yokken biz bir başımıza ne yaparız Ruhi'yle?
Ruhi bir cami avlusuna bırak kaç.
Anne, bu adam yirmi yıldan önce çıkmaz. Sen en iyisi bunu boşa, bana da yeni bir baba al. Oğlum sus artık, sus! Mahvolduk.
Ben sana dedim kardeşim bak şansımız dönecek dedim.
He, şansımız dönecek. O şans dönerse bizim götümüze girer birader. Biz talihin haz etmediği çocuklarız amına koyayım.
Öyle deme kardeşim. Bak bu mafya işinin önümüz çok açık. Biz buradan yürürüz dedim ben sana. Sen kardeşine güven.